Sandıkta yenemediklerini karalama politikalarıyla farklı farklı yöntemlerle yenmeye çalışıyorlar ancak Türkiye'nin geldiği durum gerçekten içler acısı. Şimdi bizden asla bir casus çıkmaz. Ekrem Başkan vatanını milletini ne kadar severek, İstanbul'u ne kadar çok severek çalıştı zaten gözler önünde ki tekrar seçildi. Tekrar seçildi. Yani az önce söylediğim gibi sandıkta yenemediklerini işte sürekli karalayarak, önce diplomasını iptal ederek, casusluk, işte adi suçlar üzerine ekleyerek bir şekilde bertaraf etmeye çalışıyorlar ama biz daha da çok güçleniyoruz bunu yaptıklarında. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türk milleti haksızlığa asla boyun eğmez. Haksızlığa uğrayan kim varsa bu parti gözetmeksizin haksızlık yapanın tam da karşısında durur. Yıllar önce zaten Sayın Cumhurbaşkanı'na da aynı şekilde bir şiirden dolayı, başına gelenlerden dolayı herkes sahip çıkmıştı. Şimdi aynı şeyleri yeniden yeniden yaşıyoruz. O yüzden bu süreç en kısa zamanda bitecek. Sandık gelecek ve biz sandığı önümüzde, adayımızı da yanımızda istiyoruz.